AK Parti hükümetinin iktidara gelişiyle birlikte Topkapı Saray Müzesi Başkanlığı'na atanan tarihçi Profesör İlber Ortaylı, kamuoyunu şok eden sözler sarf etti.
Bir esintiyle ifade edilmiş.
M H P Siyaset Okulu'nun tertip ettiği etkinlikte konuşan Ortaylı, Türklerin asker millet olduğunu ve darbelerin normal olduğunu söyledi. Türkiye'de milliyetinden utanma duygusunun körüklendiğini iddia eden Ortaylı, bunun da arkasında Avrupa var dedi.
Ölmeyen vasfımız budur, askerliktir. Komutan sınıfı devamlı kendini yeniler, bilgisini yeniler, talim biçimini yeniler. Yani siyasete karışması kaçınılmazdır böyle bir ordunun. Bu bir tarihi zorunluluktur. Bunun dışında bu gibi darbe ihtimali devam etmektedir. Sivil siyasetin kendisini koruyamadığı, sivil siyasetin gerekli müesseseleri yaratamadığı, kendini yetiştiremediği bir ortamda darbe kaçınılmazdır. Bunun iki taraflı bakmak lazımdır. Mazur gösterip göstermemek meselesi değildir. Darbe kaçınılmazdır. Bugün hiçbir siyasi parti gençleri eğitemiyor. Gençlik kolları yok. Olduğu zaman da biz biliyoruz.
Ortaylı hükümetin demokratik açılımını da eleştirdi. Açılımın ciddiyetten uzak olduğunu ifade eden ünlü tarihçi, eğitim kalitesinin yükseltilmesi amacıyla her şehre bir üniversite açılmasına karşı olduğunu söyledi.
Vereyim, açayım üç bin tane okul. Hanginiz Kürtçe okutacak orada? Hollanda'dan Profesör Martin van Bruinessen'i mi getireceğim size Kırmanç lehçesini öğretsin diye? Yani bunlar boş laflardır, boş, boş. Benim karşımda, benim karşımda Avusturya, Avusturya, Macaristan milliyetçiliği yok. O orada olmuş böyle. Avusturyalılar var. Gel kardeşim diye bir şarkı. Şarkı söylemek kadar kolay değildir bu sloganları atmak. Politikaların arkasında çok ciddi gayret, çalışma, idrak bulunması gerekiyor. Bunların olmadığı yerde bir takım meseleleri halledemezsiniz. Daha evvel Ermeniler için yazan adamlardan var bu tarafa dönenler. O Kaiser mi ne? Çünkü hakikati görüyor. Bizim millet görmüyor hakikati. Tuhaf, niye? Okumuyor çünkü. Okumadan siyaset yapılmaz. Bunlar tehlikeli siyasetlerdir. Belediyeciliğe falan benzemez. Yani teferruatı bileceksiniz.
Teferruat yavrum, teferruatı bileceksiniz. Teferruat çok önemlidir.
Taşra'ya üniversite okumak için giden öğrencilerin esnaflar ve ev sahipleri tarafından suistimal edildiğini belirten İlber Ortaylı, öğrencileri taciz eden şehir eşkıyaları içinse pis herifler, arabalarına binip üniversiteli kız kovalıyorlar ifadelerini kullandı.
Tebrik edecek. Tiyatroyu görecek, sinemayı görecek, kafeyi görecek, eğriyi görecek, doğruyu görecek. Dağın başına çocuk yollanır mı üniversite okutuyorum diye? Bir sürü barlar açılmış o Çanakkale'de falan. Yani böyle bir kepazelik tasavvur edemiyorum. Bunun hizmetle falan alakası yok. Ve bu, ben size açık söyleyeyim, aşağı yukarı kırk yıldır bütün Türkiye hükümetlerinin ortak kusurudur. Üniversite tabii ki açacaksın ama Hakkari'nin dağına değil, Kastamonu'nun dağlarına değil, bölgecilik de yapmayalım. İcabında yirmi tane üniversiteyi Ankara'ya kurarsın. Ne olacak? Burada okur çocuklar. Ankara'nın nimetlerini görür, kültürünü görür. Her yere gidip üniversite kurulur mu ya? Böyle bir şey olur mu? Bu bir ahlaksızlıktır. Bunu anlattık. Evvela bakkal çakkal çocukları kandırıyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim oradaki ev sahipleri ahlaksızlar kazıklıyor çocuğu. Ondan sonra her şehirde vardır onlardan, altında araba bir sürü pis herifler genç kızları kovalıyor. Bunu söylediğin zaman bizde olmaz öyle şey diyor.